Evet, şu anda açıyı değiştirdim. Rüzgarı bayağı bir alıyorum. 40 kilometreyle gidiyor şu anda, 40. Herkese merhaba. Merakla beklediğimiz DJI 360'ı bu videoda detaylıca inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi zaten DJI hem aksiyon kameraları hem de aynı zamanda dronlar ve bir sürü farklı mikrofonlar, ekosistemler konusunda gerçekten kendisini çok geliştirmiş bir marka ve uzun zamandan beri aslında DJI'den beklediğimiz bir diğer segment olan 360 derece kamera segmentine de hızlı bir giriş yaptığını söylemek istiyorum DJI'nin. Neden hızlı bir giriş? Dünyada ilk defa bir 360 kamerada 1/1.1 inçlik bir sensörle beraber burada karşımıza geliyor. Daha önceki 360 kameraların yapamadığı çok önemli bir şeyi yapıyor. Normalde biliyorsunuz bu tarz diğer kameralara baktığınız zaman formları dikdörtgen. Bu cihaz bizlere kare formuna yakın bir formda sunulmuş ve sensörün de 1 inç olduğu zaman 4'e 3 oranında oluyor arkadaşlar. 4'e 3 dediğimiz şey de bir dikdörtgen. Ancak içerisine 4'e 4 bir sensör konulduğundan kaynaklı olarak çok daha fazla veriyi aldığı için sensör bir sürü farklı artışa getirmiş. Ne getirmiş? Normalde diğer kameralar 360 derece açıyı birleştirirken arka tarafta hem çok daha fazla pil harcıyor, aynı zamanda görüntü işleme kısmında da ciddi bir işlemci gücünü sağlıyor ve böylelikle ısınma performansını, pil performansını ve görüntü performansını hepsini otomatik olarak olumsuz yönde etkiliyor aslında. Ve aynı zamanda bunları 8K çözünürlüğünde kaydederken 50 FPS'lik bir görüntü kaydını da bizlere verebiliyor. Ve şu anda bir scooter üzerinde gidiyorum. Yine aksiyon dolu bir başlayalım <laughs> istedim. Bu tarz 360 derece kameraları diğer aksiyon kameralardan ayıran en büyük özellik şu bence. Açıyı ayarlamanıza gerek yok. Action 5'te olsun ya da Pocket serisinde olsun. Nereye tutmanız gerektiği gerçekten çok kıymetli. Ancak burada kaydı kafanız rahat bir şekilde yaptıktan sonra bilgisayarda DJI Studio diye bir uygulama var. Cep telefonu kısmına geldiğiniz zaman ise orada da DJI'nin Mimo isimli uygulamasına geliyorsunuz. 360 derece görüntüyü kurgulayabiliyorsunuz. Tabii ki biraz bir vakit alıyor alışmak. Ben daha önce hani kullanmadığım için biraz bir vakit aldı ama sonrasında gerçekten çok keyifli. Demin de söylediğim gibi DJI ekosisteminde olduğumuz için bu sesin bu kadar net bir şekilde gelebiliyor olmasının sebebi ise mikrofonlar bu cihaza bağlanabiliyor arkadaşlar. Ses konusunda da yine aklımızda bir soru işareti kalmıyor. DJI aslında 360 derece sektörüne girerek sektöre bir soluk getirdi ve aynı zamanda bu demin bahsetmiş olduğum sensör konusunun da ne kadar kıymetli olduğunu zaten siz de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz gelin klasik stüdyomuza geçelim ve stüdyodaki testlere ve diğer konulara hızlıca değinelim. İncelememiz başlıyor. Bu arada ürünü satın almak isteyen kişiler için de bir link bırakıyorum. Bu bir affiliate linktir arkadaşlar. Ürünü buradan güvenle satın alabilirsiniz. Evet, şimdi ise stüdyoya geri döndüğümüze göre teknik detaylarla incelememize devam edebiliriz arkadaşlar. İlk olarak çözünürlükler. 8K 50 FPS'te burada native olarak video çekimini gerçekleştirebiliyoruz. Aynı zamanda 6K'da 60 FPS, 4K'da ise panorama modda 100 FPS'e kadar çekim gerçekleştirebiliyoruz. Aynı zamanda bir de tek lens modu var. Yani bildiğiniz gibi bu cihazda iki lens olduğu için arkalı önlü istediğiniz gibi tek lensle de çekim yapabiliyorsunuz. İster ön veya ister arka olmak üzere menüler içerisinden hızlı bir şekilde ayarlanabiliyor bu. 5K çözünürlükte 60 FPS'te çekim alabiliyoruz. Buradaki en boy oranı 4/3 ya da 16'ya 9 şeklinde de ayarlama gerçekleştirebiliyoruz. Tek lens modunda bir de farklı bir özellik daha var. O da video boost özelliği olarak geçiyor. O zaman da 4K 120 FPS'e kadar da video çekimini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada tabii ki dikkat edilmesi gereken noktalarından bir tanesi, tekli çekim modunu aldığınız zaman daha öncesindeki Action 5 Pro'larda olduğu gibi bir sürü farklı çekim modlarını görebiliyorsunuz ve aynı zamanda titreşim engelleyici, işte Rocksteady olsun, Horizon Steady olsun. Yani o ne demek? Şu şekilde kullanıyorsunuz mesela, sağa sola çeviriyorsunuz, hiçbir şekilde görüntü oynamıyor. Bunun gibi bir sürü farklı özelliği de yine bu ufaklığın içine koymuşlar. Gerçekten güzel ve verimli çalıştığını söylemek istiyorum. Şimdi isterseniz tek lens moduyla yapmış olduğum bir takım çekimler var. Gelin onlara da hızlıca bir göz atalım. Bu şu anda tek lens modun en geniş açısı aslında. Şimdi tekrardan şöyle bir scooter'ımızla yola çıkalım bakalım. Hızlandım. Yine 30 kilometrede gidiyorum şu an. 30-35 kilometre bandında gidiyorum. Bayağı hızlı gidiyorum yani şu an. Bir modunu bir düşürelim cihazın. Şu an ise 20 kilometre, yani bence kabul edilebilirdir diye düşünüyorum. Şimdi scooter'ı burada bir bırakalım. Kamerayı da şöyle bir elime alayım. Maksimumda kolumu şöyle açıyorum. İşte görüntü kalitesi aynen bu şekilde arkadaşlar. Şu anda 4K 30 FPS Rocksteady Ultra Wide modunda çekim yaptığınız zaman ve mikrofon kullandığınız zaman işte aynen bu açıda ve bu kalitede bir görüntü alacaksınız. Tabii ki şu anda güneş arkamdan aldığım zaman bakalım nasıl bir performansı olacak. Biraz daha böyle açıları zorladığımız zaman, ters ışık vesaire olduğu zaman ne oluyor, ne bitiyor, onları da görmüş oluyoruz böylelikle. Super Slow Motion kısmına geldiğimiz zaman ise 2.7K çözünürlükte 240 FPS'e kadar da yavaş çekimleri gerçekleştirebiliyoruz. Yani günün sonunda aslında 8K'dan 2.7K arasında farklı çözünürlükler ve aynı zamanda farklı çekim modlarıyla beraber bizlere sunulmuş dolu dolu bir cihaz bu. Kodek kısmına geldiğimiz zaman ise H265 kodeği ile beraber geliyor. Yani verimli bir sıkıştırması var. O yüzden burada çekmiş olduğunuz 8K görüntüler vesaireler aslında mümkün olduğunca en iyi sıkıştırma yöntemiyle geldiğinden kaynaklı olarak mümkün olduğunca az yer kaplıyor ve aynı zamanda videoların bitrate'ine geldiğimiz zaman ise 170 MB bölü saniye gibi bir değer burada bizlere sunulmuş. Yine gerçekten güzel bir değer bu da. Tabi burada konu sadece çözünürlük değil arkadaşlar. DJI bu tarz konulara dikkat ediyor biliyorsunuz. Özellikle renk profilleri veya bunun gibi diğer şeyler. 10 bit video çekimini gerçekleştirebiliyor. Normalde biliyorsunuz standart kameralar aslında genellikle 8 bitte, yani belirli bir renk gamutunu destekler. Ancak cihaz 10 biti destekliyor. 10 bit dediğimiz şey ise aslında 1 milyar renk desteği denilebilir kısaca en basit özetiyle. Aynı zamanda bir de D-Log çekim özelliği de var. Bu da bilmeyenler için hızlıca özetlememiz gerekirse daha profesyonel çekim yapan kişiler burada renk tonlarını kendisi bilgisayarda sonradan atar. Bunun için de videoyu aslında bize mümkün olunca ham şeklinde ve daha gri tonlarında vermesi için burada log çekimler yaparız. Kurgu sırasında diyelim ki 3 tane farklı kameranız var. Hepsinin renginin aynı olmasını istiyorsunuz ve hepsine aynı renk profili atılır. Böylelikle renklerle ilgili bir sorun yaşamazsınız. Bu biraz daha profesyonel kullanıcılar için. O yüzden hani böyle günlük alıp kullanacak olan kişiler için onu yapmasını önermem. Sonradan renk atmak herkesin bildiği veya uğraşmak isteyeceği bir özellik değil çünkü.
Şimdi çözünürlük kısmında 8K 30 FPS diyoruz ama tabii ki insanların kafasında şöyle bir yanılgı olabilir. Videoyu render alırken aslında siz genellikle tek yönden gördüğünüz için 4K olarak alacaksınız render'ı. Ama tabii ki burada iki kayıt oluyor ya, hem ön hem arka. Toplamda 8K gibi bir çözünürlük var. Yani renderları alırken sizin alacağınız render 4K olacak. Bunun da altını çizelim. İnsanların bazılarında kafa karışıklığı oluyor bu konuyla ilgili olarak. Fotoğraf kısmına geldiğimiz zaman ise burada da yine bir takım farklı seçeneklerimiz var. 12, 20 ve 30 megapiksellik tek lensi kullandığınız zaman çekimler elde edebiliyorsunuz ve aynı zamanda bir de panoramik çekim modu var. Panoramik çekim modu ise tam 120 megapiksellik çekimi bizlere sağlıyor arkadaşlar. Tabii ki yani günün sonunda bu bir fotoğraf makinesi değil. O yüzden hani çok ciddi bir beklentiniz olmasın ama hani anı fotoğrafları vesaire için işinizi görecektir. İyi bir performansı var. Video kısmında tabii ki herkesin merak ettiği konulardan bir diğeri ise gece modu. Gece modu için burada Super Night Mode denilen bir mod var arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin bir dışarı çıkalım. Dışarıda karanlık bir ortamda bu cihaz nasıl bir performans sergiliyor, bunu beraber izleyelim. Evet, şimdi DJI Osmo 360 ile beraber bir gece performans testi için kısaca bir dışarı çıktım. Şöyle nasıl söyleyeyim, sokak lambalarının aydınlattığı ve bazı yerlerde daha karanlık olduğu bir ortam var. Şu anda bu Super Night Mode diye geçen modda çekimi gerçekleştiriyorum. Şu anda ışık sol üstümüzde. Birazdan daha karanlık, ışık almayan bir alana doğru ilerliyoruz. Demin bahsettiğim karanlık alana doğru geldik. İlerledik. Performans bu şekilde. Yorumlar kısmında yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Cihazda beğendiğim bir diğer özellik ise DJI'nin son ürünlerinde görmeye alışkın olduğumuz aslında dahili depolama. 128 GB'lık bir dahili depolaması var ve bunun 105'ini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bence fazlasıyla yeterli. Ben çünkü normalde maksimumda 128 ya da 64 GB gibi kartlar kullanıyorum. Büyük kullanmıyorum çünkü bunun da sebebi hani kart bir hasar görürse ya da kaybedersem içerisindeki veriler vesaireler gitmesin diye daha ufak ufak kartlara bölüyorum ben. Zaten 100 GB bana fazlasıyla yeter. Bir de yanına 1 TB'a kadar da bir micro SD kart takabiliyorsunuz. Cebinizde sürekli bir 100 GB var ama onun dışında da siz isterseniz harici olarak da farklı SD kartlar alıp depolamayı arttırabiliyorsunuz. Şimdi ise gelelim pil performansı kısmına. Eğer Adventure paketi alırsanız kutu içerisinden 3 adet 1950 mAh'lik pil çıkıyor ve aynı zamanda bunları şarj edebileceğiniz bir şarj kutusu çıkıyor. Tip C üzerinden şarj edebiliyorsunuz bunu. Bu şarj kutusu gerçekten çok kompakt ve çok taşınabilir bir yapısı var. Daha öncesinde Action 5'in de Adventure paketinin içerisinden çıkan sistemle aynı. Yani hali hazırda bir DJI ekosistemindeyseniz ve Action 5'iniz de varsa aynı pilleri hem burada hem onda kullanabiliyorsunuz. Pillerin performansına geldiğimiz zaman ise 8K 30 FPS'lik videoları çekerken 100 dakika boyunca video çekimini gerçekleştirebiliyoruz. Gerçekten iyi bir performansı var. Tabii ki bunun da bir testini gerçekleştirdim. 8K 30 FPS'lik video testini yaparken pilim %100 olarak başlamıştım tabii ki. Yaklaşık olarak 70 dakika sonrasında kayıtı sonlandırdığım zaman pilim %37 civarında kalmış. Aynı zamanda bu DJI'nin en beğendiğim noktalarından bir tanesi piller gerçekten çok hızlı doluyor arkadaşlar. Hemen bir power bank'e ya da bir güç adaptörüne bağladığınız zaman böyle roket hızında piller doluyor. Bu bakımdan DJI gerçekten iyi bir performans sergilemiş pil kısmında. Her zaman olduğu gibi bir de ısınma testi gerçekleştirdim arkadaşlar. Bu test bence gerçekten kıymetli çünkü Bu tarz ufak cihazlar 8K çözünürlüklere çıktığı zaman neler yaşanabilir hiçbir fikrim yok. O yüzden teste tabi tuttuk tabii ki. Testimizi 8K 30 FPS'te gerçekleştirdik. Başladığım zaman cihazın en soğuk noktası 30 derece ve en sıcak noktası 34 derecedeydi. 15 dakika geçtikten sonra 36 ila 42 derece arasında yükseldi. Yarım saatin sonrasında 41'e 46.7 gibi düşünebilirsiniz. 45 dakika sonrasında 43'e 48 oldu ve 1 saat sonra maksimum derece olarak 49 dereceyi gördük. Cihaz herhangi bir şekilde bir kapanma vesaire yaşamadı. Ancak 1 saat 10. dakikada artık cihazın kendi dahili hafızası dolduğu için burada otomatik olarak kaydı durdurdu. Ama yani şunu açık bir şekilde söylemek istiyorum. 1 saat 10 dakika benim için gayet yeterli 8K video kaydı için. O yüzden daha da fazla zorlamak istemedim. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bir de aynı zamanda kontrol özelliklerinden bahsedelim hızlıca. İsterseniz sesli komutlarla İngilizce olarak start recording, stop recording gibi İngilizce komutlar var. O kayda girebiliyorsunuz. Çünkü bunun da iyi olduğu nokta şu. Şu anda elimde ama bazen böyle yukarıda durması gerekiyor. O tarz durumlarda da yapılabilecek pek fazla bir şey yok. O bakımdan iyi. Sadece sesli değil, bir de hareketli de yapabiliyorsunuz. Yani avuç içinizi açarak da kayda başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bir üçüncü seçenek ise telefonunuzdan bağlanıp kaydı öyle de başlatabilirsiniz. DJI denildiği zaman tabii insanın aklına otomatik olarak hazır çekim modları da geliyor. Bir takım hazır çekim modları var. İşte Vortex ya da Selfie gibi. Bu tarz modları kullanabilmek adına, özellikle Vortex'i kullanabilmek adına bunun farklı bir çubuğu var. O çubuk böyle kendi kendine dönebiliyor kendi etrafında. O kutu içerisinden çıkmadığı için ve bana henüz teste gelmediği için bunu deneyimleyemedim ne yazık ki. Tüm böyle farklı modları kullanmak istiyorsanız o dönen çubuğa da ihtiyacınız var arkadaşlar. Kutu içerisinden çıkan çubuğu zaten videonun başında skuter'a bağlı bir şekilde kullanırken gördünüz. Peki akıllara takılan bir soru şu olabilir. Çünkü o videolarda çubuğu görüyorduk. Çubuğu otomatik olarak yazılım siliyor arkadaşlar. Ancak burada silinebilmesi adına çubuğu dümdüz tutmanız lazım. Zaten buraya bir örnek video koyuyorum. Elimde yürüdüğüm zaman dik bir şekilde tuttuğumda otomatik olarak yazılım bunu anlayıp silebiliyor. Ancak böyle farklı açılarda olduğu zaman silemeyecektir. Onun da altını çizelim. Bu şekilde kullanmanızı muhakkak öneriyorum arkadaşlar. Orada çubuk sizi rahatsız ediyorsa. Tabii şimdi böyle bir cihaz aldığınız zaman akıllara gelen konulardan bir tanesi de kullanım. Nasıl? Kullanımı kolay mı? Nasıl bir yazılım var arka tarafta? Şimdi burada iki tane farklı seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi tabii ki cep telefonu. DJI Mimo uygulaması üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. İşte hangi açı nerede dönsün, nasıl bir vortex mi olsun, asteroid mi olsun ya da farklı farklı çekim modları mı olsun gibi bir sürü farklı seçenek var. Ancak bir de işin bilgisayar boyutu var. Bilgisayar kısmında ise DJI Studio isimli bir uygulamamız var. Ben uygulamayı gerçekten çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Kullanımı çok kolay. Bir şey izlemedim yani böyle bir örnek video nasıl olur, nasıl biter diye biraz kendim öğrenmeye çalıştım. Yani böyle yeterince kolay mı diye. Gerçekten çok kolay. Videoları ilk önce içine yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra buradaki timeline'a atıyorsunuz bütün videoları ve ondan sonrasında ise farklı key point'ler bırakıyorsunuz ve bıraktığınız noktalar üzerinde de böyle istediğiniz gibi bilgisayar üzerinde açıyı değiştirebiliyorsunuz. Ya da demin sizlere söylemiş olduğum gibi asteroid olsun, geniş açı olsun gibi ayarlamalar çok hızlı yapılabiliyor. Bunun hızlı bir şekilde çıktısını alabiliyorsunuz. Ben genel olarak bu tarz kurguları telefonda yapmayı seven bir insan değilim. O yüzden bilgisayar uygulamasını çok beğendim. Hızlı bir şekilde yapmaya alıştım.
Ve o şekilde kullanabiliyorum. Bunun da altını çizelim. Cihazda bir de Bluetooth 5.1 desteği var. Aynı zamanda bir kulaklık da bağlayabiliyorsunuz bu cihaza. Böylelikle ses monitoring olarak da video kaydını yaparken dışarıdaki sesleri nasıl aldığını duyabiliyorsunuz. Yine güzel, beklemediğimiz bir özellik daha. Zaten DJI ekosistemindeki mikrofon ve diğer şeyleri de kullanabildiğinizden bahsetmiştim sizlere. Özellikle dışarıda yaptığım tüm çekimlerde DJI'nin kendi mikrofonuyla burada cihazlar üzerinden kayıtları aldım ve sonrasında eve geldiğimde bu ses kayıtlarını dinlediğimde scooter üzerinde özellikle çok ciddi rüzgara maruz kalan noktalar oldu. Rüzgar sesini müthiş bir şekilde engellemiş ve mikrofon üzerinde dead cat yoktu. Direkt yakama bağlıydı.
Nasıl bir performans var bilmiyorum. Muhtemelen mikrofonda acayip bir rüzgar vardır bu arada, bilmiyorum ama.
Gerçekten şaşırtıcı bir performans. Şimdi isterseniz bir de gelin gövdesine bakalım. Aslında bu videonun başında bahsetmiş olduğum kare sensör yapısından kaynaklı olarak cihazın da yapısı böyle ince uzun değil, daha böyle kareye yakın bir dikdörtgen denilebilir. Gerçekten çok ufak ve çok taşınabilir. 183 gram gibi bir ağırlığı var. İki tane lensimiz var gördüğünüz gibi. Onlar en kritik noktası. Bu iki tane lensin şöyle bir koruması var. Bu lensler hani bir şekilde kapatamadığımızdan kaynaklı olarak buna böyle bir kılıf yapmışlar. O yüzden hani lenslerin çizilmemesi ve cihazın daha uzun ömürlü olabilmesi adına muhakkak bunları özellikle böyle masaya vesaire koyacağınız zaman koymanızı öneririm. Çünkü hani lensler dışarı doğru baktığı için, bombeli olduğu için çizilmeye müsaitler. Böyle bir gerçek bulunuyor. Ön tarafına baktığımız zaman hemen burada mikrofonlarımızı görüyoruz. Bir DJI logosu var. Cihaz kayıt alırken burada yanan bir ledimiz var. Sol tarafına geldiğimiz zaman hem pilimizin olduğu noktayı görüyoruz hem de demin bahsetmiş olduğum SD kartı buraya konumlandırıyoruz. Alt tarafında güzel bir detay var. Artık hem bu DJI'nin kendi mıknatıslı sistemi bağlanabiliyor buraya hem de aynı zamanda standart bir tripod bağlantı yuvası da yine bizlere sunulmuş alt tarafında. Bu gerçekten işimi kolaylaştıran noktalardan biri oldu. Özellikle Action serisinde bunun yokluğunu yaşıyorduk. Bunun buraya gelmesi güzel bir detay olmuş. Sağ tarafına geldiğimiz zaman tip C giriş bölümümüz görünüyor ve hemen üstünde ise güç tuşumuz var. Bir tane LCD ekranımız var. Yaklaşık olarak 2 inç boyutunda. Form olarak yatay dikdörtgen bir form var. Hemen altında ise iki tane tuşumuz var. Bunlardan bir tanesi hızlı bir şekilde kayda girmenizi sağlıyor. Diğeri ise lens değiştirmeyi sağlıyor. Tabi burada farklı farklı seçenekler de gerçekleştirebiliyorsunuz. İsterseniz bunlara farklı özellikler de atanabiliyor. Üst tarafına geldiğimiz zaman ise iki tane mikrofon bizlere sunulmuş. Gövdesi kısmında vermiş olduğu hissiyat ve hani kalite duygusu gerçekten başarılı. Bunun da altını çizelim arkadaşlar. Yine beni şaşırtan noktalarından bir tanesi IP68 sertifikasına sahip oluşu oldu. Bu da 10 metreye kadar denize ya da havuza atlayabiliyoruz anlamına geliyor. Tuzlu suya girdiğiniz zaman muhakkak bir sudan geçirmeyi öneririm sizlere. Çünkü tuzlu su her zaman cihazlar için sıkıntı yaratabiliyor arkadaşlar. Tabii bu cihaz kimler için uygun? Ondan da hızlıca bahsedelim. Özellikle böyle aksiyon sporları yapanlar için bence muhakkak olmazsa olmaz. Çünkü hem önünüzü görüyorsunuz hem arkanızı görüyorsunuz. Sürekli olarak bir kayıt endişesi yok. Acaba orayı çektim mi, yanı çektim mi, arkayı çektim mi diye bir şey yok. Sürekli olarak kayıttasınız. Bu bakımdan gerçekten çok keyifli olduğunu söylemek istiyorum açık konuşmak gerekirse. Daha öncesinde hep aksiyon kameralar kullanmıştım ve aynı zamanda işte DJI Pocket'ım da var. Onların hepsi farklı farklı amaçlarla kullanılıyor ama hani genel olarak hem vlog çekimi için, çünkü Konuşurken kendinizi göstereceksiniz. Bir şey oldu, tık arkaya dönebilir vesaire gibi. İşinizi çok kolaylaştıracak. Motosiklet, bisiklet, scooter vesaire motorlu taşıtlarda da yine işinizi görecektir. Gerçekten keyifli, güzel bir cihaz olduğunun altını çizelim. Evet arkadaşlar, dilim döndüğünce sizlere DJI Osmo 360'ı anlatmaya çalıştım. Aklınızda hala soru işaretleri kaldıysa lütfen aşağıdaki yorumlar kısmında buluşalım. Bunları beraber değerlendirelim. Tek tek cevap vereceğim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.